Boyun posun devrilsin, görmemiş karı. Beni çatır çatır çatlattı. Ben o karının yanında dünya güzeliyim be!
Öylesin elbet. Hadi yatalım artık. Bağırışıp da çocukları uyandırma.
Sanki çocuklarını düşünen birisin. Sefalet içinde yaşatıyorsun hepimizi.
Biraz daha sabır, güzel karıcığım.
Sabırla ne düzelecek ki be?
Bileti unuttun galiba.
Рявкни на них.
Ne oluyor, elektrik süpürgesi gibi gerizekalı, biraz samimi ağlasana, bir koyacağım şimdi çenenin bağına, ağlayacaksın öyle şimdi.